Arkadaşlar merhaba. Sizlere Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı neden imzalandı, hangi anlaşmalardan sonra imzalandı, sebepleri neydi, nerede imzalandı gibi bilgiler vereceğim. Zaten yazıyor. Önemli olan kısımları size anlatacağım. Şimdi Tanzimat Fermanı 1839 yılında ilan edilmiştir. Hem Tanzimat hem Islahat Fermanı Abdülmecit döneminde ilan edilmiştir ve baktığımızda Tanzimat dönemi dediğimiz kısım hem Tanzimat hem de Islahat Fermanı'nın olduğu dönemdir. Ferman farklı, Tanzimat dönemi farklıdır arkadaşlar. Tanzimat Fermanı Londra Konferansı'ndan önce imzalanmıştır. Sebebi de aslında Avrupa Devleti'nin güvenini, desteğini kazanmak ve aslında baktığımda Tanzimat Fermanı'nın imzalanmasının en büyük etkilerinden biri de milliyetçilik anlayışının diğer devletlerde gelişmesi. Yani Fransız İhtilali'nin yol açtığı bir durumdur arkadaşlar. Tanzimat Fermanı'ndan önce Mehmet Ali Paşa sorunu vardı ve Kütahya Antlaşması imzalanmıştı. Kütahya Antlaşması'ndan sonra Rusya'dan 2. Mahmut 1833 yılında bir yardım istedi Rusya'dan. Rusya'da 8 yıllığına Hünkar İskelesi Antlaşması imzaladı ve Hünkar İskelesi Antlaşması çok önemlidir arkadaşlar. 1833 yılında imzalanmıştır Hünkar İskelesi. Nedeni de önemli oluşu şu yüzdendir. Osmanlı Devleti Boğazlar hakkında son kez konuşmuştur. Bakalım Tanzimat Fermanı'nın maddelerine. Herkes eşit haklara sahip. Kanun, padişah gücünün yanında kanun gücünün de olduğu söylenmiştir. İşte bütün tebaanın can, mal, arzı korunacak, eşitlik. Yine vergi herkesin gücüne göre. Askerlik bütün Osmanlı tebaası için zorunlu olacak 4 veya 5 yıl. Yargısız infaz olmayacak. Herkes malını istediği gibi tasarruf edecek. Yani müsaade de kaldırılıyor yani. Rüşveti engellemek için kanunlar çıkarılmıştır. Zaten amaç söyledik. Osmanlı, Avrupa Devleti'nin desteğini sağlamak devletlerinin. Mustafa Reşit Paşa ilan etmiştir ve Gülhane Hattı Hümayun'da ilan edilmiştir. Anayasalcılığa geçişin ilk aşamasıdır denilebilir. Osmanlıcılık fikir akımının da oluşturduğu bir fermandır diyebiliriz. Islahat Fermanı'na bakalım. Paris Barış Konferansı öncesinde imzalanmıştır. Daha çok gayrimüslimlerin haklarını savunur. 1853-56 yılında arkadaşlar Kırım Savaşı olmuştu. Kırım Savaşı'nda Ruslarla Osmanlı Devleti Ruslarla savaşmıştı ve Avrupalıların yine desteğini kazanabilmek için Paris Barış Konferansı yapılmıştı. Bunun öncesinden de Islahat Fermanı imzalandı.
Islahat Fermanı'ndan önce çok önemli bir olay olmuştu arkadaşlar. 1853 yılında Sinop'ta Ruslar tarafından Osmanlı'nın donanması yakılmıştı. 1827'de Navarin'de yakıldı. 1500'lü yıllarda 1576 olması lazım. 2. Selim döneminde Kıbrıs'ta yıkıldı, Kıbrıs'ta yakıldı. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra Çeşme'de yakıldı 1770 yılında. Yine savaş zamanıydı. Böyle arkadaşlar. İslahat Fermanı'nın maddelerine gelecek olursak zaten yine Osmanlıcılık akımının etkisini görüyoruz. Müslümanlar ve gayrimüslimler kanun önünde eşittir. Devlet hizmeti askerliğe ve okullara tüm tebaaya alınacak. Devlet hizmeti gayrimüslimler yapamıyordu. Artık yapabilecek durumda. Bak, bütün milletler okul açabilecek. Gayrimüslimler açamıyordu. Artık açabilecek. Mahkeme herkese açık olacak. Keyfi ceza olmayacak. Cizye vergisi, yani gayrimüslimlerden alınan askerlik için vergi kaldırılmış. Gayrimüslimler artık askere gidebilecek durumdaydı. Bedel olarak da nakit ödenecekti. Askerlik borcu da diyebiliriz. Müslümanlar ve gayrimüslimler için karma mahkemeler kurulmuştu. Herkes kendi inancına göre yemin edecek. Yabancılar da mülk sahibi olabilecek. Gayrimüslimler hiçbir şekilde aşağılanmayacak ve vergi eşitliği sağlanacak. Arkadaşlar Tanzimat Fermanı'ndan çok farklı olarak mesela bütün milletler okul açabilecek. Öyle bir Tanzimat'ta öyle bir şey yok mesela baktığımızda. Ama ıslahatta var. Bütün milletler okul açabilecek. Devlet hizmetlerine ve askerliğe, okullara tüm tebaa alınacak. Okullara hep tüm tebaa alınmıyordu, ayrıydı. Yani devlet hizmetinde sadece Müslüman olabilenler katılıyordu. Baktığımızda ıslahat fermanının farkı bu aslında. Eşitlik var ikisinde de ama fark olarak devlet hizmetine ve askerliğe, okullara gayrimüslimler de alınacak. Bu şekilde arkadaşlar Tanzimat ve Islahat Fermanı'nın farkı mutlaka sorularda çıkıyor. Ben size Kanun Esası yani birinci meşrut, ikinci meşrutiyetin farkını da anlatacağım. Bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Umarım yararlı olur. Abone olup beğenmeyi unutmayalım.